Göre altmış beş bin liraya kadar çıkabiliyor. Mega kentin ortalama aidat artışı yüzde elliyi buluyor. Bazı yerlerde bu oran yüzde yüze kadar da çıktı. Bu duruma karşı vatandaşlar bakın ne diyor.
Sitelerde bayağı yüksekmiş aidatlar. O kira kadar aidat alıyorlarmış. Böyle saçmalık olur mu yani?
Ben yüz elli lira veriyorum da sorun değil.
Tadilat da var tabii apartmanda, bu ara çatılar yapılıyor. O yüzden altı bin lira ödüyoruz.
Normalde ne kadar ödüyorsunuz?
Normalde üçtü, üç buçuktu. İşte çatılar çıktı bu sene, akan yerler var.
altı bin.
yüz elli iki yüzden başlıyor, artarak devam ediyor. Aidat fiyatları cep yakıyor.
Son zamanlarda maalesef e, aidatlar kiralarla yarışıyor kavramı iyice yaygınlaşmaya başladı.
İstanbul'da kira fiyatları inanılmaz boyutlara ulaştı. Bir de bu duruma aidat ücretleri eklenince vatandaş isyan etti.
Etiler tarafı, Boğazköy, Göktürk oraları arkadaşlar var. Kira öder gibi şey aidat ödüyorlar.
Benim e, kızım da ödüyor. Üç buçuğa yakın ödüyor aidat. Dört ödeyen var, beş ödeyen var ama çok yani.
Belli noktalarda altmış bin liraya kadar çıkıyor.
E, tabii canım, tabii yani. Bizim mütevazi bir ev. O kadar yani bizim.
Kiramın yüzde yirmisini ödüyorum neredeyse.
İstanbul'da ortalama aidat miktarı iki bin dört yüz lira. İlçe bazında farklılıklar gösteriyor. Özel villa dediğimiz lüks yerlerde aidatlar altmış beş bin lira civarına kadar yükselmiş durumda.
Site ve apartman aidatlarındaki yüksek artış oranı kiracıları olumsuz etkiliyor. Bölgeden bölgeye değişen fiyatlar altmış beş bin liraya kadar çıkıyor ve bu durumdan şikayetçi olan kiracılarsa çareyi taşınmakta buluyor.
Maalesef enflasyonun üstünde. Son iki yılın toplamını düşündüğümüzde aidatlara gelen zam yüzde yüzün çok üzerlerine çıkmış durumda.
Eskiden konutların sadece kira ya da satılık bedeline bakılırken artık aidat bedeli de önemli bir ölçü haline geldi.
Bir yer kiralanacaksa kira bedelinin yanında bunun aidatı ne kadar diye vatandaş sorgulamaya başladı.
Ev kiralarken aidatlara da bakılıyor. Hatta bazı ev sahipleri bu durumu fırsata çevirdi. Kiracısını tahliye etmek için artık bu yöntemi seçiyor.
Kira borcunun ödenmemesi tahliye sebebi ise aidatların ödenmemesi de ev sahibi açısından tahliye nedeni olabilir. O imkan sağlanabilir.
Peki ev sahipleri veya kiracılar yüksek aidat zamlarına karşı ne yapmalı?
Kat Malikleri Kurulu toplantısına mutlaka bizzat ya da yetkilendirdiği bir kişi aracılığıyla katılmalı, kabul etmediği maddelere itiraz şerhini koymalı. Toplantıya katıldıysa bir ay içerisinde, toplantıya katılmadıysa her halükarda altı ay içerisinde o kararın iptali için Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvuru yapabilir.